Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Ahmetcan.
Ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte taş kağıt makas oynayacağız. Cezalı olacak. Cezamız ne? Ya lahana ya da salça yemek.
Evet arkadaşlar, bu benim kanalım. Kuzenim kanalına abone olmayı unutmayın. Crazy HD.
Crazy çocuk ED.
Evet, Crazy Çocuk HD.
Böyle nasıl?
Ben kanal ismini değiştireceğim arkadaşlar. Mesela Eğlenceli Çocuk HD koyabilirim. Ya da Eğlenceli Çocuk koyabilirim arkadaşlar. Evet, hadi başlayalım. Cezamızı da videonun sonunda düşünebiliriz arkadaşlar.
Evet. Ya kim yenerse işte.
Başlayalım.
Beşer beşer.
Gel şöyle.
Hadi.
Arkadaşlar bu arada kalite sorunum biraz kötü olabilir. Çünkü telefona çekiyoruz.
Telefondan çekiyoruz. Yeni kamera alacağız.
Bir de ışık sorunumuz var. Öyle arkadaşlar, yeni kamera alacağız arkadaşlar. Tripodla birlikte. Tripodu bulamadık. Tripod alacaktık ama bulamadık ne yazık ki. Arkadaşlar bir önceki videomda like atın. Öbür video çekmişim ev turu diyerek. Arkadaşlar bu GDO kanal ismini değiştirecek. GDO demek yani neydi ya? Neydi ya?
Dur.
Neydi? Hani G ile ha Gamer'in dünyası oldu.
Dur.
Öyle GDO işte.
Öyle değil.
Gamer'in Game dünyası oldu.
Günden güne oyun. Yok, günde oyun.
Günde işte öyle bir şey.
Dünyası günde oyun. Evet. Hadi başlayalım.
Ama ben böyle düşünmüştüm. Mesela neydi ya?
Kısa kes, unuttu var ya, video uzayacak.
İşte. Evet arkadaşlar, başlayalım.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. 1-0.
1-0 yeniyorum arkadaşlar.
Taş, kağıt, makas.
Aklınıza. 2-0.
2-0. Taş.
Şöyle kamera arkadaşlar.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Abi ya.
3-0 yeniyorum.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Abi taş atacağını bildim.
4-0. Arkadaşlar bu arada 5'te bitiyor.
Kaç kaç?
Evet. Yani ondan bitsin, onda bitsin.
3.
Ben 4-0 seni yeniyorum.
Yok. 5'te devre, 10'da bitiyor. <laughs> Şaka şaka.
5 <laughs> yok.
O kaç? 10'da bitiyor.
Onda bitsin.
10'da.
Evet, ben 4-0 yeniyorum ya. Hadi.
Ha, söylemeyi unuttuk. Like atıp abone olun.
Arkadaşlar like atın lütfen. Bu ikinci videom oluyor.
30 dakika geçerse ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Çatıdan atlayacağız. Şaka şaka.
Yok. 30 like geçerse bir vlog çekeceğim. Hadi.
Evet. Taş, kağıt, makas.
Ha, 4-1.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş.
5-1. Bu arada ses gelebilir. 5-2. 5-3. 6-3. 6-4.
5 5. Yok, 5 6 5.
6-5.
Ha, 7 5.
7 5.
8 5. 9 5. 9 6.
Kaç?
9'a 7.
Hayır, 6
9'a 7.
7 7 9.
9'a 7, 9'a 8.
Evet. 9 9.
Hadi.
Abi ya.
19, 10'a 9. Yendim. Ne yemek istersin? Salça mı lahana mı?
Salçayı sevmediğim için lahana. Lahana var mı?
Var. Olmaz mı? Tabii. Hemen. Var. Yoksa salça.
Hemen gelip evet.
Ha bu arada arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Hemen gelip geliyoruz.
Hemen alıp geliyoruz.
Aa durdurmadık.
Pardon.
Pardon.
Evet arkadaşlar geldik. Salçamızı da aldık. Salça bu kadar. Görüyorsunuz umarım. Ben yiyeceğim.
Lahana yokmuş arkadaşlar.
9'a 10 yenildim.
Şöyle yiyeceğim gereken. Ya kalite sorunu şey. Arkadaşlar bekleyin. Hemen geliyoruz.
Evet. İşte daha demin ışıktan buraya geldik. Bu kadar. Abi ben
Hadi artık. Hadi.
dur. Abi hepsini yiyorum.
Hadi hadi hadi. Evet bu kadar oldu. Evet arkadaşlar kanalıma abone olmadıysanız abone olun. Like atmayı unutmayın. Bu like.
Like atın yoksa size de salça yediririm.
Allah dur kapı.